Sizlerle dün gece Meclis Genel Kurulu'nda oylanarak kabul edilen Öğretmenlik Mesleği Kanunu'na ilişkin Eğitim Sen olarak görüşlerimizi açıklamak üzere bir aradayız. Açıklamamıza geçmeden önce bildiğiniz gibi bugün 11 Ekim Dünya Kız Çocukları Günü. Birleşmiş Milletler tarafından dezavantajlı durumda olan kız çocukları ve kadınların daha iyi yaşama koşullarına sahip olması ve ayrımcılığa uğramamaları için bugünü bütün dünyada Kız Çocukları Günü olarak kutlanıyor. Biz de yakın zamanda Narin çocuğumuzun katledilmesi ve geçtiğimiz haftada da kadın cinayetlerinin yaşandığı bir süreçte bugünü kutluyor ve kız çocukları için daha güzel bir dünya kurmak için mücadelemizi kararlılıkla sürdüreceğimizi buradan ifade edebiliriz. Tabii ki açıklamamıza geçmeden önce bu meslek kanununun gündeme geldiği ilk günden itibaren dün gece yasalaşıncaya kadar Eğitim Sen olarak taleplerimizi ve haklarımızı içermediği için bu meslek kanununa ilişkin tepkilerimizi gösterdik. Ancak mecliste çoğunluğu elinde bulunduran iktidar partilerinin parmak çoğunluğuyla dün gece bu kanunu geçirmiş olmaları gerçekten bir umutsuzluk ve tarihe bir kara leke olarak geçmiştir. Bu konuda muhalefet eden, komisyon sürecinde, genel kurul sürecinde muhalefet eden ve gerçek anlamda bir meslek kanunu çıkarılması için mücadele eden milletvekillerine de teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki süreçte de desteklerini yanımızda görmek istiyoruz. Öğretmenlik Mesleği Kanunu tüm itirazlarımıza rağmen yasalaştı. Haklarımızı ve taleplerimize sahip çıkmayı sürdüreceğiz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın eğitimin bileşenlerinin görüşlerini almadan masa başında hazırladığı Öğretmenlik Mesleği Kanunu, Anayasa Mahkemesi'nin daha önce verdiği iptal kararına rağmen Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun muhatapları olan eğitim sendikaları, ataması yapılmayan 1 milyonu aşkın öğretmen, eğitim fakültelerindeki akademisyen ve öğrencilerin tüm eleştiri ve itirazlarına rağmen Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda görüşülerek meclis çoğunluğunu elinde bulunduran iktidar partilerinin oylarıyla dün gece itibarıyla kabul edilerek yasalaşmıştır. Eğitimin temel bileşeni olan eğitim ve bilim emekçilerini yok sayan, taleplerine ısrarla kulak tıkayan Milli Eğitim Bakanlığı sürecin başından bu yana bildiğini okumayı sürdürmüş, bizlerin eleştirilerini, talep ve önerilerini görmezden gelmiştir. Eğitim sendikalarının, görevde bulunan öğretmenlerin ve atama bekleyen 1 milyonu aşkın öğretmenin taleplerini yok sayan Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun yasalaşmış olması, bu düzenlemenin meşru olduğunu göstermediği gibi itirazlarımızın haklılığını ve geçerliliğini de ortadan kaldırmamaktadır.
Öğretmenlik mesleğini itibarsızlaştıran ve emeğimizi değersizleştiren, ekonomik, sosyal ve mesleki sorunlarımıza çözüm üretmeyen, eşit işe eşit ücret ilkesini ortadan kaldıran, özlük haklarımızı zayıflatan, eğitim emekçileri arasında ayrımcılığı ve eşitsizliği derinleştirecek içeriğe sahip olan bu kanunun 1 milyonu aşkın eğitim emekçisi ve ataması yapılmayan öğretmenler nazarında bir anlamı yoktur. Öğretmenleri kariyer basamaklarıyla sınıflandırmak, buna göre bir ücret uygulamasına geçilmesi, eşit işe eşit ücret ilkesini ortadan kaldırdığı gibi meslekteki kıdemine bakılmaksızın bütün öğretmenlerin yaşadığı ekonomik yoksulluğu da yok saymak anlamına gelmektedir. Öğretmenlik mesleğini ve öğretmenleri itibarsızlaştırmak için her gün yeni bir açıklama yapan Milli Eğitim Bakanlığı'nın bu kadar sığ bir kanun tasarısıyla eğitim emekçilerine yönelik şiddeti önlemeyi hedeflediğini varsaymak için çok iyi niyetli olmak gerekir. Amaç şiddet olduktan sonra cezalandırmak değil, şiddeti önlemek olmalıdır. Bu kanun gerek hazırlanış biçimi gerekse sınırlı içeriği açısından meslek kanunu olmaktan çok uzaktır. 17 milyonu aşkın öğrencinin eğitim hakkını ve 1 milyonu aşkın öğretmenin mesleğini, çalışma koşullarını, ekonomik ve özlük haklarının böylesine sığ ve dar bir çerçevede ele alınması kabul edilemez. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yasalaşan Öğretmenlik Mesleği Kanunu kapsamı itibarıyla son derece dar ve yetersizdir. İLO ve UNESCO ortak belgesi olan Öğretmenlerin Statüsü Tavsiyesi metnini esas almayan bir meslek kanununun taleplerimize yanıt vermesi ve sorunlarımıza çözüm üretmesi beklenemez. Bu kanun tasarısı AKP iktidarı döneminde gündeme getirilen öğretmenlik mesleği ile doğrudan ilgili 3. yasa tasarısıdır. Her defasında sendikamızın içeriği ve hazırlanış biçimiyle itirazlarını en güçlü şekilde kamuoyuyla paylaştığı bu yasa tasarısı da daha önceki süreçlerde Anayasa Mahkemesi'ne götürülmüştür. Anayasa Mahkemesi'nin daha önce verdiği iptal gerekçelerini dikkate almadan hazırlanmış bu kanun tekrar Anayasa Mahkemesi'ne götürülmesi durumunda verilecek olası iptal kararıyla yeni mağduriyetler ve hak kayıpları doğuracağı kesindir. Bu nedenle eğitimin tüm bileşenleriyle tüm eğitim ve bilim emekçilerinin hak ve taleplerini kapsayan yeni bir meslek kanunu hazırlanmalıdır. Öğretmenlik mesleğini değersizleştiren, bizleri kariyer basamakları üzerinden bölen ve halkın değil iktidarın öğretmenini yaratmayı hedefleyen öğretmenlik mesleği kanununa yönelik haklı itirazlarımız geçerliliğini korumaktadır.
Eğitim emekçilerini rekabet etmek ve yarışmak değil, birlik ve dayanışma içerisinde nitelikli eğitim için çalışmak istemektedir. Geleceğimizi ipotek altına alan ve iş güvencemizin altını boşaltmayı hedefleyen her türlü yasal düzenleme ve fiili uygulamaya karşı örgütlü gücümüzle karşı duracağımız bilinmelidir. Eğitim Sen her zaman olduğu gibi gelecekte de sadece öğretmenlerin değil, tüm eğitim ve bilim emekçilerinin özlük, ekonomik, demokratik haklarını geliştirmeyi, adil ve kapsayıcı bir meslek kanunu için kararlılıkla mücadele etmeyi sürdürecektir. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi bu meslek kanununa yönelik itirazlarımız ve mücadelemiz sonucunda 34. madde iş güvencesine dönük müdahale içeren bu madde dün gece geri çekilmiştir. Yine çok küçük düzeltmeler yapılarak kabul edilen bu meslek kanununda maalesef özel sektörde çalışan 300 bin üzerindeki özel sektörde çalışan öğretmen arkadaşımızın en temel hakkı olan taban maaş talebi görmezden gelinmiştir. Bu anlamıyla bu kanunun gerçek anlamda bizleri temsil etmediğini, haklarımızı içermediğini başta da dile getirdik. Yasalaşmış olması bu kanunun meşruluğunu göstermez. Mücadelemiz kararlılıkla sürecektir. Teşekkür ediyoruz.